Karagöz Balığı. Bir zamanlar masmavi denizlerin birinde yan yana yüzen yengeçle sevimli bir balık yaşarmış. Bu iki deniz hayvanı birbirlerini öylesine severlermiş ki hiç birbirlerinden ayrılmak istemezlermiş. Hani içtikleri su ayrı gitmiyor derler ya, işte bu söz sanki onlar için söylenmiş. Önceleri bir balıkla bir yengecin arkadaşlığını herkes yadırgamış. Bizim bildiğimiz her canlı kendi türünden biriyle arkadaşlık kurar. Bir yengeçle bir balık hiç arkadaş olur muymuş diye açıktan açığa konuşanlar bile olmuş. Ama iki dost hiçbir şeye aldırmamış. Bir süre sonra da herkes buna alışmış. Hatta balığı yalnız görenler, "Aa, nerede arkadaşın yengeç?" diye sormaya bile başlamışlar. Çünkü bu güzel dostluğun bozulmasını artık onlar da istemiyorlarmış. Balıkla yengeç gün boyu çeşitli oyunlar oynar, birbirlerine masallar anlatırlarmış. Bir gün yengeç buluşma yerleri olan mercan kayalıklarının dibine soluk soluğa gelmiş. "Sevgili dostum, geciktiğim için özür dilerim. Ama bilsen sana ne güzel haberlerim var" demiş. Balıkçığın merakla gözlerini açtığını görünce de gülümseyerek anlatmaya başlamış. "Bugün deniz kıyısına çıktım." Balık onun sözünü kesmiş hemen. "Yeryüzüne mi?" diye bağırmış şaşkınlıkla. Yengeç, "Evet. Sonra bir sürü insan gördüm. Top oynuyorlardı. Kumlardan kuleler yapıyorlardı. Söylediklerine bakılırsa yarın orada bir eğlence düzenlenecekmiş. Ben de gidip bir bakacağım" demiş. Balıkçının suratı asılmış. "Siz yengeçler çok şanslısınız. Hem karada hem denizde yaşamak ne güzel. Oysa ben sudan çıkar çıkmaz ölürüm. Bilsen yarın insanların kumda düzenleyecekleri eğlenceyi görmeyi ne kadar çok istiyorum" demiş. Balığın üzgün halini gören yengecin de bütün neşesi kaçmış. İstersen ben de gitmem. Yeter ki sen üzülme demiş. Bu kez de balık üzülmüş yaptığına. Öyle ya, düpedüz bencillikmiş bu. Hemen gülümsemeye çalışmış. "Ah, hiç öyle şey olur mu yengeçciğim? Sen git, sonra da bana gelir anlatırsın, olur mu?" deyince yengecin biraz olsun içi rahatlamış. Ertesi gün de kıyıya gidip olanları dikkatle izlemiş. Akşama doğru kırmızı mercan kayalıklarının dibine geldiğinde yüzü mutluluktan pırıl pırılmış. "Ah balıkçığım, orada olmalıydın da insanların karagöz dedikleri oyunu görmeliydin" diye başlamış bir bir anlatmaya. Öyle güzel anlatıyormuş ki balıkçık sanki bütün karagöz oyununu baştan sona seyrediyormuş gibi olmuş. Sonunda dayanamayıp bağırmış.
Biz de burada karagöz oynatabiliriz. İki kaya arasına yosunlardan bir perde gereriz. Fener balığından da perdenin arkasında durup aydınlatmasını rica ederiz demiş. Olur mu? Olur. O gece iki arkadaş sabahı iple çekmişler. Sonra da gün boyu çalışıp iki kaya arasına yosunlardan bir perde yapmışlar. Hava kararırken de bütün balıkları karagöz oyununu seyretmeye çağırmışlar. Çan hayvanı durmadan çanını çalıyor. "Hadi az kaldı, balığın karagöz oyununu seyre koşun" diyormuş. Gösteri saati geldiğinde balıklar sıra sıra dizilmiş yosun perdeye bakmaya başlamışlar. Balıkçık, "Tamam fener balığı, perdeyi aydınlat" deyince gösteri başlamış. Minik balık, "Hay hak, ben denizde karagöz, sizlere düşmez söz" deyip başlamış pisi balığının, kalkan ve köpek balıklarının taklidini yapmaya. Midye ve istiridye kabuklarıyla çeşitli gölge oyunları yapmaya, herkesi kırıp geçirmeye. O geceki gösteri öylesine güzel, öylesine eğlenceli olmuş ki sormayın. Balıklar dakikalarca "Yaşasın karagöz balığı" diye alkışlamışlar. Sonra da minik balığı herkes karagöz balığı diye çağırmaya başlamış. Siz karagöz oyununu bilir misiniz?
Karagöz Balığı. Bir zamanlar masmavi denizlerin birinde yan yana yüzen yengeçle sevimli bir balık yaşarmış. Bu iki deniz hayvanı birbirlerini öylesine severlermiş ki hiç birbirlerinden ayrılmak istemezlermiş. Hani içtikleri su ayrı gitmiyor derler ya, işte bu söz sanki onlar için söylenmiş. Önceleri bir balıkla bir yengecin arkadaşlığını herkes yadırgamış. Bizim bildiğimiz her canlı kendi türünden biriyle arkadaşlık kurar. Bir yengeçle bir balık hiç arkadaş olur muymuş diye açıktan açığa konuşanlar bile olmuş. Ama iki dost hiçbir şeye aldırmamış. Bir süre sonra da herkes buna alışmış. Hatta balığı yalnız görenler, "Aa, nerede arkadaşın yengeç?" diye sormaya bile başlamışlar. Çünkü bu güzel dostluğun bozulmasını artık onlar da istemiyorlarmış. Balıkla yengeç gün boyu çeşitli oyunlar oynar, birbirlerine masallar anlatırlarmış. Bir gün yengeç buluşma yerleri olan mercan kayalıklarının dibine soluk soluğa gelmiş. "Sevgili dostum, geciktiğim için özür dilerim. Ama bilsen sana ne güzel haberlerim var" demiş. Balıkçığın merakla gözlerini açtığını görünce de gülümseyerek anlatmaya başlamış.
Bugün deniz kıyısına çıktım. Balık onun sözünü kesmiş hemen. Yeryüzüne mi? Diye bağırmış şaşkınlıkla. Yengeç, evet. Sonra bir sürü insan gördüm. Top oynuyorlardı. Kumlardan kuleler yapıyorlardı. Söylediklerine bakılırsa yarın orada bir eğlence düzenlenecekmiş. Ben de gidip bir bakacağım demiş. Balıkçının suratı asılmış. Siz yengeçler çok şanslısınız. Hem karada hem denizde yaşamak ne güzel. Oysa ben sudan çıkar çıkmaz ölürüm. Bilsen yarın insanların kumda düzenleyecekleri eğlenceyi görmeyi ne kadar çok istiyorum demiş. Balığın üzgün halini gören yengecin de bütün neşesi kaçmış. İstersen ben de gitmem. Yeter ki sen üzülme demiş. Bu kez de balık üzülmüş yaptığına. Öyle ya, düpedüz bencillikmiş bu. Hemen gülümsemeye çalışmış. Ah, hiç öyle şey olur mu yengeçciğim? Sen git, sonra da bana gelir anlatırsın olur mu deyince yengecin biraz olsun içi rahatlamış. Ertesi günde kıyıya gidip olanları dikkatle izlemiş. Akşama doğru kırmızı mercan kayalıklarının dibine geldiğinde yüzü mutluluktan pırıl pırılmış. Ah balıkçığım, orada olmalıydın da insanların karagöz dedikleri oyunu görmeliydin diye başlamış bir bir anlatmaya. Öyle güzel anlatıyormuş ki balıkçık sanki bütün karagöz oyununu baştan sona seyrediyormuş gibi olmuş. Sonunda dayanamayıp bağırmış. Biz de burada karagöz oynatabiliriz. İki kaya arasına yosunlardan bir perde gereriz. Fener balığından da perdenin arkasında durup aydınlatmasını rica ederiz demiş. Olur mu? Olur. O gece iki arkadaş sabahı iple çekmişler. Sonra da gün boyu çalışıp iki kaya arasına yosunlardan bir perde yapmışlar. Hava kararırken de bütün balıkları karagöz oyununu seyretmeye çağırmışlar. Çan hayvanı durmadan çanını çalıyor. Hadi az kaldı, balığın karagöz oyununu seyre koşun diyormuş. Gösteri saati geldiğinde balıklar sıra sıra dizilmiş yosun perdeye bakmaya başlamışlar. Balıkçık, tamam fener balığı, perdeyi aydınlat deyince gösteri başlamış. Minik balık, hay hak, ben denizde karagöz, sizlere düşmez söz deyip başlamış pisi balığının kalkan ve köpek balıklarının taklidini yapmaya. Midye ve istiridye kabuklarıyla çeşitli gölge oyunları yapmaya, herkesi kırıp geçirmeye. O geceki gösteri öylesine güzel, öylesine eğlenceli olmuş ki sormayın. Balıklar dakikalarca yaşasın karagöz balığı diye alkışlamışlar. Sonra da minik balığı herkes karagöz balığı diye çağırmaya başlamış. Siz karagöz oyununu bilir misiniz?